İlerlemeciliğe tepki olarak doğmuştur esasicilik. Mutlak öğretmen otoritesi vardır. Öğretmen sınıfın yegane otoritesidir. Aslında bir nevi öğretmen aktif, öğrenci pasif görevdedir. Tek disiplin kaynağıdır. Asla öğrenci öğretmenin sözünden çıkmaz. Aslında geçmişte de bizler de öyle eğitim görmedik mi? Bence öyle gördük. Zihinler boştur ve geliştirilmeye muhtaçtır esasicilikte. Zorlama, disiplin ve sık tekrar yer alır. Ezber ve soyut düşünme kullanılabilir. Geçmişten gelen doğruluğu kanıtlanmış bilgiler aktarılır. Yalnız tarih süzgecinden geçmiş olan bilgilerdir. Esasicilikte en büyük fark budur. Tekrar güzel şeydir, yüz seksen kere olsa bile.
İlk önce esasicilikle alakalı söylenmiş sözler, kesitlerden bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz İsmet İnönü'nün zamanda felsefe akımlarıyla ilgili konuşma yapıp bunlarla ilgili belgeler vardır, P D F'ler vardır. Ve burada en çok oy alan ise esasicilik akımıdır görmüş olduğunuz üzere. Bu bulguya göre İsmet İnönü, e, şu kesitinde şöyle söylemiştir. Milli terbiye istiyoruz. Sizin vereceğiniz terbiye dini değil, milli, beynelmilel değil, millidir. Eğer bu nesil şuurla, ilmin ve hayatın rehberiyle ciddi alarak bütün ömrünü vakfederek çalışırsa siyasi Türk milleti, harsi, fikri ve içtimai tam ve kamil bir Türk milleti olabilir diyerek esasiciliği fazlasıyla benimsemiştir. Bana göre bence burada o dönemde çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak isteyen bir Türk milleti var fazlasıyla. Ve bizler e, Türk milleti olarak da bilimsel yollarda yürümeyi, mu- muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak isteriz fazlasıyla zaten. Esasicilik öğrencilere geleneksel ahlaki unsurları, kültürü ve entelektüel olmasını bu akımda fazlasıyla görmektedir. Bunu da gelecek kuşaklara aktarılması, benimsenmesi bahsetmektedir bence bu İsmet İnönü'nün verdiği kesitte. Diğer bir kesitte ise insan doğduktan sonra aklı boştur bana göre. Bunu gördüğü, yaşadığı, öğrendiği ve benimsediği şeylerle doldurur. Geçmişten günümüze okul hayatında öğretmen her şeyi anlattı. Biz öğrenciler dinledi, ezber yaptı. Onlar ne dediyse hepsi doğrudur diyerek aldık ve ezber yaptık hepsini, bütün dersleri. Disiplin, baskıcı ve zor olan bir öğretmen profili vardı. Sözel, sayısal dersleri temel alan dersleri anlattı öğretmenler bize. Dilimiz olan Türkçe, geçmişten bugüne kadar yaşanmış olan bir tarihimiz var. Yaşadığım coğrafya, aslında bunlar ders değil, kültür. Yaşayıp gördüğüm bir şeyler. Ama öğretmenler bunu daha zorlaştırdı diye düşünüyorum. İkinci bir konu ise okul. Ben iki farklı elden almak istedim. Anadolu'da açılan ilk yağıbasan medresesi geçmişte olanı ve şimdi günümüzde olan İstanbul'da bulunan Galatasaray Lisesi'ni.
Almak istedim. Şimdi görmüş olduğunuz bu fotoğraflarda farklı olan ne? Sadece bence ortam ve o yılların vermiş olduğu imkanlar. Değişen tek şey zaman olduğu için iki, foto iki fotoğrafta da öğretmen ve öğrenciler vardır. Birisi yerde, birisi ise sırada oturan öğrencilerdir. Ama verilen bilgiler hep aynı, işleniş aynı, öğretmen anlatıyor, öğrenci dinliyor. Örnek vermek gerekirse en güzel örnek olan ve çocuklarımızla gönderdiğimiz yaz günlerindeki cami. Giderler, hoca öğretmesi gerekenleri öğretir, öğrencisi ezberler ve ona göre sunar. Hayatımızın hemen hemen her yerinde mümkün olan bir sistemdir. Esasicilik akımını dünya üzerinden yansıtan beş fotoğraf diğer bir konumuz ise esasicilik eğitim felsefesinin alt dallarından bir tanesidir. Öğretmen başroldür, öğrenci ise biraz daha alt taraftadır. Onu genellikle dinleyen taraftır. Öğretmen aktif, öğrenci ise pasiftir. Öğretmen bilgi verir, öğrenci bunu alır. Aslında geçmişten günümüze kadar öğrenciyi şekillendiren hep öğretmen olmuş. Yani bunu böyle biz benimsemişizdir. Ve e, bu ezberlediğimiz şeyleri aslında sonrasında unutan bir profil var, öğrenci profili. Ezberlediğimiz şeyler aslında günü kurtarmak içindir bence. Sadece bunu okul açısından düşünmek de istemiyorum. Esasicilik bana göre bir takımda, ailede, kabile gibi topluluklarda baş gösterebilir. Takımda antrenör, ailede anne baba, kabilede ise o ortamdaki lider olan kişiler öğretmen görevini üstlenenlerdir bence. Sadece hayatı bize okul öğretmiyor. Çevremize baktığımızda bunun gibi birçok örnek var.
Ben bu konuşmamda sıra gelen bilgilerden sonra esasicilik akımında esasiciliği yansıtan bir film hakkında konuşacağım. bin dokuz yüz seksen dokuz A B D yapımlı Ölü Ozanlar Derneği adlı filmdeki konusunu, esasiciliğin yeri ve bende uyandırdığı duygu, düşünce ve çağrışımlardan bahsedeceğim. Film, baskıcı bir yatılı okula tamamıyla okulun kurallarına aykırı ve zıt bir edebiyat öğretmeninin gelmesiyle öğrencilerin içlerinde yatan özgür düşünceyi tekrardan gün yüzüne çıkarıyor.
Gelsenize.
Mesela yıllar boyu içinde tiyatro oynamak isteyip aile ve okul baskısından dolayı bir türlü hayaline ulaşamayan bir öğrencinin edebiyat öğretmeni geldikten sonra kendine olan güveni ve özgür olma düşüncesi daha da artıyor. Bence bir öğrenci de onu hayal, kapasite ve becerilerine göre bir baskıdan, zorunluluktan ziyade insanın kendi içindeki cevheri, ışığı görmesinde özgür bırakmalıdır. Birbirine benzer bireyler yetiştirmektense ucu açık, kendini bilen, benzersiz ve kendini özel hissettiren öğrenciler yetiştirilmelidir.
Şimdi Bay e, Pitts. Bu çok talihsiz bir isim. Bay Pitts neredesiniz? Bay Pitts kitabını sayfa beş yüz kırk ikiye aç. O sayfadaki şiirin ilk dörtlüğünü oku.
Vaktini iyi değerlendiren bakiredir mi yani?
Evet, hadi. Size uygun değil mi?
Vakit varken tomurcukları topla. Zaman hala uçup gidiyor. Ve bugün gülümseyen bu çiçek yarın ölüyor olabilir.
Sağ olun Bay Pitts. Vakit varken tomurcukları topla. Bu duygunun Latince ifadesi carpe diem. Ne demek olduğunu bilen var mı?
Carpe diem. Yaşadığın günü kavra.
Çok güzel Bay Mix.
Mix.
Garip bir isim daha. Yaşadığın günü kavra. Vakit varken tomurcukları topla. Yazar bunu neden yazmış?
Acelesi olduğu için.
Bilemediniz. Ding! Önemli olan yarışmaktı. Çünkü hepimiz solucan yemi olacağız. İster inanın ister inanmayın, her birimiz bir gün nefes almayı kesecek. Kasılacak ve öleceğiz.
Mehmet Akif Ersoy'un Hayatı ve Toplu Şiirleri kitabından şu alıntımla başlayayım. Milletin düşüş ve tükenmişliğinin sebebini ilimsizlik olarak gösterdiği Köse İmam şiirinde dediği gibi. Bu cehalet yürümez, asra bakın, asr-ı ulum. Başlasın terbiyeniz ailelerden oğlum. İfadelerinde eğitimin alınacağı yer olan aile, esasicilik akımına örnek oluşturması bakımından incelenebilir. Platon'un Sokrates Savunması kitabını okuduğumda Sokrates'in herkesi bilgilendirmek istediğini, her şeyi öğrettiğini gördüm. Halkı da öğrencisi olarak gördüğünü fark ettim. Ama bunu bazı kesimler Sokrates'in yanlış yaptığını savunup mahkemeye çıkarmak istiyorlardı. Ölümü idamdı. Sokrates vazgeçmedi, direndi. Halka her şeyi öğretmek istiyordu. O dönemde belki de tek öğretmen Sokrates'ti. Yanlış anlaşıldı, kendini de savunmaktan vazgeçmedi, direnmeye devam etti.
Evet arkadaşlar, sizlere birazdan esasicinin temsilcilerinden bahsedelim. Esasiciliğin en önemli temsilcilerinden bazıları Arthur Bestor, William Bagley ve Isaac Kandel'dir. Esasicilere göre okullarda öğrencilere matematik, fen bilgisi, tarih, ana dil ve yabancı dil öğretilmelidir. Bütün eğitilmiş insanların bilmesi gereken belirli esaslar vardır. Kuramını savunanlar resim, müzik, beden eğitimi ve meslek eğitimi gibi konuları reddederler.
Ayrıca bu temsilciler arasında benim en çok dikkatimi çeken birinden bahsetmek istiyorum. Türkçe karşılıklarım Eğitimsel Çöplükler, Öğrenmenin Restorasyonları, Üç Başkan ve Kitapları ve Taşra Ütopyaları kitaplarının yazarı Arthur Bestor'dur. Arthur Bestor bin dokuz yüz sekiz yılında New York'un Chicago şehrinde doğmuş bir tarihçidir. Özellikle bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerikan halk eğitiminin önemli bir eleştirmeni olmuş ve destekçileri tarafından kahraman olarak görülmüştür. Son olarak anayasa krizi olarak Amerika'nın İç Savaşı Arthur Bestor'un en çok dikkat çeken ve alıntılanan makalesidir. Esasçılık hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizleri sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz.